Aksaray'dan geliyorum. 16 seneden beri şeker hastasıyım. Sabah sonunu bulundum insülinin. Kollarım falan kanamayacak. Benim 450-500 o civarlarda hiç düşmüyor zaten. İnsülin kullandığım halde sabahlar falan 300-400 çıkıyor. Sürekli halsizdim, sürekli uyumak istiyordum. Yürüyüş yaptığımda falan çabuk şekerim düşüyor, iş gördüğümde çabuk şekerim düşüyordu. Sürekli yemek istiyordum bu sefer. Ama inşallah bu saatten sonra hepsi bitecek. Ama çok mutluyum gerçekten. Biraz heyecan var ama olur o kadar. Allah bir de var ya, her istediğimi giyeceğim. Oynarken nefes nefese kalıyorum torunumla. Onunla oynayacağım inşallah. Geldim, ameliyatım oldum, çok memnunum. İnsülinlerim vardı, onları şu anda kullanmıyorum. Şu anda açlık hissim de yok. Ameliyatın çıktıktan sonra 4 saat içinde yürümemi de yaptım. Şu anda hiçbir aksilik yok. Çok iyiyim. Çok da mutluyum.